گو چاقی ماقی و شاقی ساقی تبوی خواهی بی مراکش بو کامل کنات سن عراقی محمد بوتی تا دلو جگره مسوطی مجملیش کاشیر دوتی از هات مرقن رنگی بکیر خونه پروتی جبو پالا جبو مالا جبو شوانا جبو گوانا جبو میوانا پیتی ویدی گوشت بردرانا دار راستی تمام ایسانا ام کت نو دستو ننگی خیلو نزانا مفض فروت ما تاسو رو مخالف معنا پاي دي وړانده پرانا دي خپل کنده خواندارو کېران غوډېران ډېرا مدرسه ته کېرا ما جاب خلاص کټو مزلامو مې را ډېران 3 14 نه دیگر ګندو بازاره کوردستاني من اوره کلیسیوونه وانه خوځه شي کیچې بنا صاحب کټ چاو زوونه کوردستاني اند به ناشتی او به قشنتي په خپلم ده کالجانه جيبم ده قصو كريديت کارت یې چاڅد Malifiyetiyle değerlendirmeyin, bakın almayın. Bıçaksız da kalmayın. Pazarlık yapana, toptan isteyana, top sakal bırakana, kulağına küpe takana, anasına babasına karşı gelana, yolda gidip de kıvırana, pis bıyık bırakana, pırçık bırakana, bir de karı parasıyla geçinen erkeklere de satmıyorum. <laughs> Diyarbakır'dan Batman'a, Sirt'ten giderim ben bana, muhtaç olmam ona buna. Ümidi bağlamıştık dikardı o da taktik türbana, bana, hasat kalı kuru soğana. Diyarbakır'dan Urfa'ya varamadım hiçbir safaya. Hala bakın şu kafaya, Mercedes'i kaldı e kaldık yaya. Bizi satınız makarnaya. Diyarbakır benim ilim, ral oldu ağzımda dilim, gel otur yanıma gülüm. Her gün zamıyla zulüm, her yanım kokuyor ölüm. Seçimlerde bizi kandırdınız, oylarımızı aldınız. dallarımızı bummaladınız. Her tarafa ölüm saçtınız, zaptan geri kaçtınız. Trabuk kaçan kurtuluyor. Bizi bizi oraya var, düzmün bir yetlerim var. Büyük yukarıda kuruyorlar, her doğal kuyulama da var. Recep, Recep, Aman Recep, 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 Yaman Recep, Davusta, Kahraman Recep, İsrail'de, Ajan Recep, Amerika'da, Namlı Recep, Arabistan'da, Şanlı Recep, Kürdistan'da, Kanlı Recep. Atma Recep, din karası. Satma Recep, kaçın kurası. Ufak ufak al, cimcimle de etsin. Ankara, Börtatike, Krasetan, Suetanike, Baledike, Oyenike. Dövme kasa bıçakları Bursa'ndır Bursa Adam olup da sözünde dursa Memleketi kara şu tecavüzü belamıysa Gel gel